Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle çap yayınları integral fasikülünün 12. pekiştirme testini beraber çözüyoruz. <laughs> Şimdi arkadaşlar geldim. Eksi 1'den 1'e bakın öncelikle şu eksi 1'den 1'e sınırlarım durduğu halde ben gelin öncelikle bir şu integralimi bir alayım. Bak şimdi bu nedir arkadaşlar? Birincisi 3 çarpı x küp 3 çarpı x küp bölü 3 eksi 2 çarpı x kare bölü 2 artı x, artık integral almada sıkıntı olmaması lazım değil mi arkadaşlar? Eksi 1'den 1'e. O zaman dostlar şunları atarsam şöyle midir benim integralim? X küp eksi x kare artı x. Sınırlarım da eksi 1'den 1'e. O zaman önce bir 1 koydum arkadaşlar. Bakın. Sayfa bir gitti, kusura bakmayın. 1 koyarsam 1 eksi 1 artı 1 eksi eksi 1 koyarsam eksi 1. Arkadaşlar bak eksi 1 eksi burası artı 1 değil mi? Eksi 1. Yani 3 tane eksi 1 mi oldu arkadaşlar? Eksi 1 eksi 1 eksi 1 eksi 1 eksi 1 eksi 1. <coughs> O zaman arkadaşlar ne oldu? Bak burası 1 oldu. Eksi eksi 3. Bu da arkadaşlar nedir? 4'tür derim ve geçerim. Arkadaşlar geldim. Şimdi 1 bölü kök x diyor. Bak 1 bölü kök x demek 1 bölü x üzeri 1 bölü 2 mi demek? Bu x üzeri 1 bölü 2 de yukarı atarsam burası da x üzeri eksi 1 bölü 2 mi? Arkadaşlar bakın şöyle mi oldu? 0'dan 4'e x üzeri eksi 1 bölü 2 dx. O zaman bunun integralini bir alalım. Bak eksi 1 bölü 2 üstünü 1 artırdım 1 bölü 2 artırdığım şeye böldüm 1 bölü 2. Bu da ne arkadaşlar? 0'dan 4'e. Dostlar o zaman şu alttakini ters çevirirsem 2 bölü 1 yani 2 çarpı x üzeri 1 bölü 2. Burası da arkadaşlar 0'dan 4'e. O zaman arkadaşlar önce bir 4 yazarım. Bak 2 dursun. 4 üzeri 1 bölü 2 eksi 0 üzeri 1 bölü 2. Arkadaşlar bu da nedir? 2 çarpı şu 2'nin karesi üzeri 1 bölü 2. Eksi burası zaten 0. Şunları çarparsam ne oldu arkadaşlar? 2 üzeri 1'den 2. Yani 2 çarpı 2 eksi 0. Buradan da cevabımız 4 gelir ve geçeriz arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Bak şimdi şuranın integralini bir hesaplayalım. M çarpı x kare bölü 2 eksi 2x mi? Sabiti yazmıyoruz değil mi arkadaşlar belirli integralde? Bunu konu anlatım kısmında söyledik. Eşit miymiş dostlar 1'e? Şimdi arkadaşlar o zaman ben önce bir 1 yazayım. Bak 1 yazarsam m bölü 2 eksi 2 eksi 0 yazarsam arkadaşlar m çarpı 0'ın karesi bölü 2 eksi 2 çarpı 0. Burası zaten sıfırlandı dostlar. Dolayısıyla eşittir 1. Yani şöyle oldu. M bölü 2 eksi 2 eşittir 1. Arkadaşlar buradan m bölü 2 eşittir 3. Yaparsam içler dışlar dostlar m de eşittir 6 deriz ve geçeriz. <coughs> Arkadaşlar geldim. A'dan B'ye bunun integralini istiyor benden. Bak önce şuranın integralini alayım yine. 2 çarpı x kare bölü 2 artı 3x. Sınırlarım da arkadaşlar A'dan B'ye. Dostlar şunlar gitti mi? Gitti zaten. Bak o zaman ne kaldı? X kare artı 3x eşit miymiş dostlar 36'ya. Şimdi arkadaşlar o zaman A'dan B'ye de sınırlarımda. Önce bir B'yi koyayım. B kare artı 3B. Sonra da eksi A'yı koyayım arkadaşlar. A kare artı 3A.
Eşittir arkadaşlar 36. Dostlar burası şöyle mi oldu? Bak b kare eksi a kare. B kare eksi a kare artı 3b eksi 3a. Neymiş dostlar bu da 36. Şimdi arkadaşlar burası şöyle mi oldu? Bak b eksi a çarpı b artı a değil mi? Burada bir iki kare farkı var. Artı burası ise 3 çarpı b eksi a eşittir 36. Arkadaşlar o zaman <laughs> bunu gelin bir b eksi a parantezine alalım. Bak b eksi a parantezinde ne olur arkadaşlar burası? Bak b artı a artı 3 eşittir 36. Arkadaşlar şu 4 müymüş? Şunu sadeleştirirsem 9 mu? O zaman bak b artı a artı 3 eşittir 9 ise b artı a dediğim şey 6. Dostlar o zaman b artı a'yı da şuraya 6 diye bir yazayım mı? Bak şimdi bunları gelin bir 6 6 toplayalım. 6 6 toplarsam 2b eşittir 10. Dolayısıyla b de eşittir 5. Dostlar b 5 ise yerine koyayım. 5 artı a eşittir 6. A da 1. O zaman arkadaşlar b kare artı a kare 25 artı 1'den cevabımız 26 olur deriz ve geçeriz. <coughs> Arkadaşlar geldim. Bak önce şu integrali bir hesaplayalım. Şimdi bu integral nedir arkadaşlar? X küp bölü 3. Bak x küp bölü 3. Geldim arkadaşlar açtım parantezi. Sınırlarım sıfırdan a'ya. Sonra da bunun karesi. Bak şimdi burası ne gelir arkadaşlar? Önce a'yı bir koyayım x yerine. A küp bölü 3. Eksi 0 koyunca zaten eksi 0. Değil mi arkadaşlar? Bunun karesi. Yani arkadaşlar a küp bölü 3'ün karesi. Bu da dostlar a üzeri 6 bölü 9. Şimdi arkadaşlar geldim bak. Şimdi bir de burada integralimizi alalım arkadaşlar. Burası nedir? X üzeri 4 bölü 4. Yine sınırlarım sıfırdan a'ya. Önce a'yı koydum. A üzeri 4 bölü 4 eksi 0 üzeri 4 bölü 4. Burası zaten 0. Ne oldu arkadaşlar? A üzeri 4 bölü 4. Yani a üzeri 6 bölü 9 eşittir a üzeri 4 bölü 4'e eşit. Arkadaşlar bak buradan yaptığım içler dışlar. A üzeri 6 çarpı 4 eşittir 9 çarpı a üzeri 4 mü? O zaman arkadaşlar bak şu a üzeri 4'ü bir böleyim. Şurası gitti. Burayı da a üzeri 4'e bölersem a kare mi? O zaman arkadaşlar 4 a kare eşittir 9. Dolayısıyla bak a kare eşittir 9 bölü 4. A da ne olur arkadaşlar? Pozitif sınır halini soruyor bana. A da o zaman 3 bölü 2 olur deriz ve geçeriz. <laughs> Arkadaşlar geldim. Şimdi fx çift fonksiyon. Fx çift fonksiyonsa fx'in ben f eksi x olduğunu biliyorum. Bak şimdi şurayı bir düzenleyeyim. Bu integrali ben bir ayırayım. Eksi 4'ten 4'e şurası 4dx artı eksi 4'ten 4'e burası da fx dx. Şimdi arkadaşlar şunu bir hesaplayalım kolayca. Burası 4x'ti arkadaşlar. Sınırlarım da eksi 4'ten 4'e. O zaman bak önce 4 koyarım 16. Eksi 4 koyarım eksi 16. Burası 32 mi arkadaşlar? Sonra geldim bak şimdi buraya. Arkadaşlar eksi 4'ten 4'e fx dx. Ben bu çift fonksiyonsa şu özelliği biliyorum değil mi artık? Bak 2 diyorum 0'dan 4'e fx dx'e eşit. Arkadaşlar 0'dan 4'e fx dx neymiş? 6. Burası 6 mı? O zaman bak bunun cevabı da ne geldi? 12 geldi. O zaman 32 artı 12'den de bizim cevabımız 44 olur deriz ve geçeriz.
Arkadaşlar geldim. Önce normal şurada yine bir integralimi alayım. Bak buranın integrali nedir? 4 çarpı x kare bölü 2 eksi 3x. Onu da bir düzenlersem arkadaşlar 2x kare eksi 3x değil mi? Sonra sınırlarım neymiş arkadaşlar? M'den N'ye. Bak önce N'yi yazdım. 2n kare eksi 3n. Sonra arkadaşlar eksi m'yi yazdım. 2m kare eksi 3m. Eşit miymiş 24'e? Arkadaşlar gelin burada bir çıkarma yapalım. 2n kare eksi 2m kare. Şuraya da geldim. Eksi 3n artı 3m eşittir 24. Arkadaşlar bak şimdi şurası 2 parantezinde n kare eksi m kare. Yani 2 çarpı n eksi m çarpı n artı m. Dostlar burayı da eksi 3 parantezine alalım. Bak eksi 3 parantezine alalım. Hatta artı 3 parantezine alalım. Artı 3 parantezinde eksi n artı m eşittir 24. Arkadaşlar bak m eksi n neymiş? 6. M eksi n 6 ise bak şurası m eksi n değil mi? Eksi n artı m. Burası ise n eksi m. Yani eksi 6 tam tersi arkadaşlar. O zaman bak burayı çarparsan burası ne oldu? Eksi 12. Eksi 12 çarpı n artı m. Artı burası ne yaptı arkadaşlar zaten? 3 çarpı 6 yani 18 eşittir 24. 18 atarsam buraya arkadaşlar ne oldu? Eksi 12 çarpı n artı m eşittir 6 mı oldu? O zaman arkadaşlar her iki tarafı eksi 12'ye bölersem n artı m eşittir 6 bölü eksi 12'den cevabım da eksi 1 bölü 2 gelir ve geçerim arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. <coughs> Şimdi şu benden istenen integrali bakın bir bakalım. Şimdi bak burada ne diyor? Bak 2x çarpı fx. Bak birincinin türevini ikinciyi yazmış desem. Eksi bak birinciyi yazmış ikincinin türevini almış desem. Sonra bölü f kare x. Bak alttakinin karesi paydanın karesi. Yani arkadaşlar bakın bu aslında x kare çarpı fx, pardon arkadaşlar x kare çarpı diyorum, bölümün türevi yazacaktık. Yani bu aslında şu an gördüğünüz değil mi? Bak x kare bölü fx'in bölümünün türevi mi arkadaşlar? O zaman sınırlarım da neymiş arkadaşlar? Eksi 3'ten 2'ye. Şimdi türevin integrali neydi? Kendisiydi. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? X kare bölü fx. Sınırlarımı da yerleştirirsem eksi 3'ten 2'ye. Arkadaşlar şimdi önce 2 koyayım. Bak 2 koyarsam 4 bölü f2 eksi eksi 3 koyayım. Eksi 3 koyarsam 9 bölü f eksi 3 mü arkadaşlar? Bak 4 bölü f2. F2 neymiş arkadaşlar? 2. O zaman burası ne oldu? 4 bölü 2. Eksi 9 bölü f eksi 3 neymiş arkadaşlar? 4. O zaman arkadaşlar bak şöyle mi oldu? 2 eksi 9 bölü 4. 2 kere 4 8 değil mi? Çıkardım. Bu da ne oldu? Eksi 1 bölü 4 oldu dedik ve geçtik. Çıkmış soruları çözmüyoruz arkadaşlar. <laughs> Şimdi geldim bak. X çarpı f türev x. Arkadaşlar bunu artık belirsiz integralden biliyor olmamız lazım. Bak 2'den 4'e x çarpı f türev x. Şimdi birinciyi aynen yazmış, ikincinin türevini almış. O zaman bak burada birincinin türevini alsa yani x'in türevi 1, ikinci aynen yazsa artı fx. Bir de şurada eksi fx olsa soru değişmez değil mi arkadaşlar? Bak yine eksi 8. O zaman bak şimdi şurası ne oldu? Arkadaşlar burası şöyle mi oldu? Bak x, bak x'in türevi, x'in türevi çarpı fx. Bak bu. Artı x çarpı f türev x. Bak o da bu. Yani birincinin türevi yani 1. X'in türevi 1 çarpı fx.
Artı birinci ayrı ikincinin türevi. Yani arkadaşlar bak burası çarpımın türeviymiş. O zaman şöyle yazalım bak. 2'den 4'e burası x çarpı fx'in çarpımının türevi. Eksi geldim arkadaşlar 2'den 4'e fx dx. Şunu da sonuna iliştiriverdim tekrardan soru bozulmasın diye. Eksi 8. Arkadaşlar çarpımın türevi kendisiydi. O zaman burası x çarpı fx oldu değil mi? Pardon çarpı yani türevin <laughs> integrali kendisiydi. Şunlar gitti. O zaman burası dostlar 2'den 4'e. Eksi. Şimdi bak 2'den 4'e fx dx kalsın burada. Bunu zaten bana soruyor arkadaşlar. Fx dx eşittir eksi 8. Bak şimdi. Dostlar bak şurayı bir hesaplasam. Burası nedir? 4 çarpı f4 eksi 2 çarpı f2. Arkadaşlar f4 ne? 3. O zaman burası 4 çarpı 3 eksi f2 ne? 5. Burası da 2 çarpı 5. Yani 12 eksi 10'dan burası 2 geldi. Bak o zaman şöyle oldu. 2 eksi 2'den 4'e integral fx dx eşittir eksi 8. Arkadaşlar o zaman bak şu eksi 8'i buraya alayım, bunu buraya alayım. Eksi 8 buraya artı 8 olarak geldi. Eşittir. Bu da buraya artı olarak gitti. 2'den 4'e fx dx. Arkadaşlar bak burası 10 mu? O zaman bana zaten 2'den 4'e fx dx'imi soruyor. Ben zaten onu hesaplamış mı oldum? Cevabımız da B'dir deriz ve geçeriz. Geldim arkadaşlar. <coughs> Şimdi bak eksi 2'den 2'ye x çarpı sinüs x diyor arkadaşlar. Artı eksi 1'den 1'e x kare artı 4. Şimdi arkadaşlar geldim. Bakın burada dostlar x benim için bir tek fonksiyon değil mi? Bak peki sinüs x'e bakayım. Arkadaşlar sinüs x gerçekten de bak sinüs x'te fx eşittir eksi f eksi x mi? Arkadaşlar sinüs x eksi sinüs eksi x mi? Bak sinüs eksiyi ne yapıyor? Dışarı atıyor. O zaman dışarıda iki tane eksi, içeride de sinüs x. Arkadaşlar sinüs de tek fonksiyon. Bak burası tek fonksiyon. Geçmiş olsun. Sınırlarda eksi 2'den 2'ye burası 0. O zaman geldim sadece şurayı hesaplarım. Bak x küp bölü 3 artı 4x. Arkadaşlar bir 1 koyalım. 1 bölü 3 artı 4 eksi bir de eksi 1 koyalım arkadaşlar. Eksi 1 bölü 3 eksi 4. Dostlar şöyle mi oldu? 1 bölü 3 artı 4 artı 1 bölü 3 artı 4. Arkadaşlar bunda ne oldu? Şu yine 1 bölü 3. 8 artı 2 bölü 3. 3 kere 8 24 25 26 bölü 3 derim ve geçerim arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Bak. <laughs> Şu bana sorulan integrali şuraya alayım. Eksi 2'den 1'e. Bak şimdi fx artı x çarpı f türevi x dx. Bak arkadaşlar burada birincinin türevini almış. Bak x'in türeviymiş bu 1'miş yani. Çarpı ikinci. Sonra birinci çarpı ikincinin türevi. Arkadaşlar yani burası x çarpı fx'in parantez türevinde dx. O zaman burası ne oldu? Eksi 2'den 1'e. Arkadaşlar burası da ne oldu? X çarpı fx sınırlarımda eksi 2'den 1'e. Bak şimdi 1 koydum. Burası 1 çarpı f1. Eksi eksi 2 koydum. Eksi 2 çarpı f eksi 2. Arkadaşlar burası ne oldu? F1 artı 2 çarpı f eksi 2. Dostlar bak f1'im neymiş? 2'ymiş. Artı f eksi 2 neymiş? 1'miş. O zaman burası da 2 çarpı 1. Arkadaşlar cevabında ne oldu? 4 oldu dedik ve geçtik.
Şimdi geldim arkadaşlar. <clears throat> Bak eksi 6'dan 3'e kadar. Bak biz integrali ayırmayı biliyorduk değil mi? Bak şimdi bu integral eksi 6'dan eksi 1'e kadar negatif, eksi 1'den 3'e kadar da pozitif. O zaman bak ben buna diyeceğim ki eksi 6'dan eksi 1'e kadar bu integrali bir parçalayacağım arkadaşlar. Buraya diyeceğim ki 2x artı 4 çarpı şurası fx bölü. Bak şimdi mutlak fx. Bak eksi 6'dan eksi 1'e kadar f'in değeri negatif değil mi? Değeri negatifse dışarıya nasıl çıkacak arkadaşlar? Eksi fx diye çıkacak. Çarpı dx. Artı. Sonra arkadaşlar bak eksi 1'den burada eksi 1'de bittiğim için burada eksi 1'den devam ediyordum. Sonra yine üst sınırıma gittim 3'e kadar. Bak eksi 1'den 3'e kadar benim fx'im pozitif değerli mi? O zaman arkadaşlar burada da ne olur? 2x artı 4 çarpı burası fx, bak pozitif değerli olduğu için mutlak fx dışarı fx olarak çıkar arkadaşlar dx. Bak şurası eksi 1 olur. O eksi 1'de getir sorunun en önüne al. Eksi 1 katsayı eksi 6'dan eksi 1'e. Şurası ne oldu arkadaşlar? 2x artı 4 dx artı burası ise arkadaşlar eksi 1'den 3'e şunlar gitti. 2x artı 4 dx. Arkadaşlar hesaplayalım. Eksi 1. Şunun integrali nedir artık biliyoruz. X kare artı 4x sınırlarında eksi 6'dan eksi 1'e. Sonra artı burası da x kare artı 4x sınırlarında eksi 1'den 3'e. <laughs> Arkadaşlar şimdi eksi 1'i yazdım. Şöyle şurada bir önce bir eksi 1 koyayım. Bak eksi 1 koydum. 1 eksi 4 eksi eksi 6 koydum. 36 eksi 24. Sonra artı geldim arkadaşlar burada 3 koydum. 9 12 daha 21 değil mi? Eksi eksi 1 koydum. O da 1 eksi 4. Arkadaşlar şurası ne oldu? Eksi 3. Şurası ne oldu arkadaşlar? 8 eksi 8 değil mi? Bir eksi 1 de önüne var. Bak burası 11 oldu. Burası ne oldu arkadaşlar? 21 eksi eksi 3 yani artı 3. Burası da 24 mi oldu? O zaman 24 11 daha ne geldi arkadaşlar? 35 mi? Arkadaşlar şurası 36 eksi 24 8 değil tabi 12. 12 arkadaşlar şöyle farklı renkle yazalım. Farklı renkle yazalım. Şurası 12. O zaman burası eksi 3 eksi 12'den arkadaşlar eksi 15. Şu eksi 1 ile de çarptım artı 15. O zaman arkadaşlar 24 artı 15'ten de cevabım 39. İşlem hatamız için kusura bakmayın dedik ve geçtik. Arkadaşlar geldim. <coughs> Bak şimdi dostlar. Ben burada şurada bir a'ya göre bir integral hesaplayacağım. A'ya göre bir integral hesaplayacağım. Sonra yerine sınırlar olarak x'i koyacağım, 0'ı koyacağım. Yani burası sonuç itibariyle x'li bir şeyler gelecek. X'e bağlı. Sonra ben arkadaşlar x'e bağlı bir şeyin y'ye göre türevini alacağım. O zaman x benim için sabit olur. Türevim de 0 mı olur arkadaşlar? Bak hızlıca yapalım. Bak şöyle yapalım. İntegralini alalım. Bak a küp bölü 3 eksi a kare bölü 2 artı a. Gel şimdi abi burada sıfırdan x'i yerine koy. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bak x küp bölü 3 eksi x kare bölü 2 artı x. A 0 koyunca gitti. Bak integral buymuş arkadaşlar. Sıfırdan x'ti sınırlarım. 0 koyunca gideceği için koymadım. Bunun y'ye göre türevini arkadaşlar burada y yok ki. X'lerin hepsi sabit. O zaman türevini alırsam ne olur? 0 olur. Dostlarım beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.